Bugün ilk defa YouTube videosu çekiyorum. Benim ilk videom olduğu için ilk başta sadece size hesabımı tanıtacağım bugün. Bugünlük böyle olsun ama diğer videolarda size daha güzel videolar atacağım. Şimdi arkadaşlar hesabımıza bakarsak seviyeye göre ya da enderliğe göre yapalım. Evet arkadaşlar, enderliğe göre yaptığımızda <clears throat> daha hiç efsanevim yok ama 4 tane gizemlim. Mortis, Tara, Genie, Mr. 5 tane destansım. Piper, Pam, Frank, Bibi, B. 5 tane Süper Ender'im. Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie. 3 ay 4 tane 4 tane de Ender karakterim var. El Primo, Barley. Kupa yolu olarak da Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Dynamike, Bo, Tick, 8 bit ve Emz. Ondan sonra şöyle seviye yaparsak, seviye yaptığımızda da Shelly'nin 2 yıldız gücü de var. Şöyle yaparsak. Ama aksesuar yok. Bull'un 2 yıldız gücü de var. Nita'nın daha yıldız gücü yok. Dynamike'ın da öyle. Rico Max ama oyunda para yok. Colt yaklaşmış, Barley yaklaşmış. Bu arada videodan önce El Primo'nun aksesuarı çıktı. El Primo'nun aksesuarı çok güzel. Ondan sonra bir de görünüm açısından bakalım. Yani kostüm olan karakterlerimi göstereyim. Shelly de Bandita Shelly. Burada sporcu bu. Defans oyuncusu bu yani. Nita'nın yok. Dynamike'ın Noel Baba Mike. Colt'un Haydut Colt. Barley'nin Büyücü Barley. Daryl'ın Tıknaz Daryl. El Primo'nun El Rudo Primo. Ondan sonra Piper'ın Pembe Piper'ı. Emz'in Öğrenci Emz kostümü. Tara'nın Mavi Tara kostümü. Yani bir de Ajan P var. Ondan sonra hesabın kupasına bakarsak gördüğünüz gibi 12.057 kupayı. Hesabın adı Grup Pro. Ya gördüğünüz gibi hesap. Şu dükkana da bakabilirsiniz. Dükkanı geliyorsunuz. Ondan sonra bir de bizim kulübümüz var. Katılmak isteyen herkes katılabilir. Kulübümüzün adı Yeni Bağlar Maha. Bugünlük benden bu kadar. Daha güzel videoların gelmesi için güzel sayıda bir like atabilirsiniz.